Aşağıda iki tür karışıma ait daire grafikleri verilmiş. Her iki karışım için kullanılan kaju miktarı eşittir diyor. Şimdi şurası normalde 80 derecedir. Buraya 80K diyelim. Burası da 150M olsun. 80K'nın 150M'ye eşit olduğundan şunlar gider. 8K eşittir 15M yapar. Şuna 15A, buna da 8A deriz. Bizden istenen karışımdaki badem miktarıdır. Toplam ağırlık bu. 360K artı burası da 360M'dir. 360 parantezinde K artı M yapar ki 345'e eşit. Daha sonra bunları 15'e böldüğümüzde şurası 24K artı M yapar. Burası da 23. Bizden istenen şey şu ikisinin toplamıdır. 24 çarpı 23A eşittir 23 yapar. A da buradan 1 bölü 24. Badem miktarı soruluyordu. Şimdi şurası da 210M'dir. O zaman 8A idi. 8 çarpı 1 bölü 24'ten 1 bölü 3 olur. Şurası 210M. 210 çarpı 1 bölü 3'ten 70. Doğru seçenek E'dir.